Tamam. Hayır. Ya.
Evet arkadaşlar. Çin aslanlarının tamamını saldık bahçeye.
Oo, sen kendini sevdin mi?
Ulan Pamuk öldürdün beni salak. Öyle mi çarpılır lan? Of.
Evet, bu bizim erkek mi?
Değil o burada. Bizim erkek sevdirmez.
Ben de şaşırdım ya. Bu da güzelmiş maşallah.
Aferin, aferin.
Pamuk, Pamuk öyle bir tosluyor ki vallahi var ya. Koç gibi. Kızım.
Gel, gel.
Ne haber? Gel. Aslanım ya.
Ne oldu lan?
Tamam tamam hadi. Tamam.
Bu ayağını incitmiş, arka ayağını. Nereye sıkıştırdıysa.
Seksek oğlum.
Gel aslan. Tamam kızım, tamam hadi üstümü batırma. Ulan batırma diyorum ama anında batırıyorlar. Anında. Pamuk. Pamuk. Gel bakayım. Gel. Gel. Aferin Pamuk'a. Aferin Pamuk'a. Aferin. Pamuk yine kavga etmiş. Burnunun yanı yaralı. Çok çirkef o.
Bunlar böyle kalsa kavga etmezler.
Yok yok ederler.
Ederler ya.
Ben ayıracağım şimdi. Özellikle iki erkek dışarıda oldum birbirlerini yerler.
Ama bunları bugün getirdim.
Kızım. Aslanın. Gel. Çok üçkağıtçı kaçıyor.
Pamuk. Pamuk. Benim oğlum pamuk. Ben bilmiyorum hangisinden kavga etmiş.
Pamuk, Pamuk o konuda çok sert. Hiç kimseyi affetmez. Kızım.
Gel. Aferin kızım. Aferin güzel kızım. Aferin güzel kızım. Gel. Aslan. Erkeğim benim. Şunu kovalasana. Karabalık, kalabalık bir fotoğraf alayım. Şunu kovala.
Gel.
Bu tarafa sağ.
Pamuk. Geç geç.
Mira. Mira. Gel Mira. Hayret, aslan içeri girmiş. Mira. Gel buraya. Sen aslanın yanına. Gel. Gel. Mira. Mira. Çabuk içeri. Çabuk. Buraya. Buraya. Buraya Mira. Pamuk çık oradan. Gel buraya. Mira. Buraya. Buraya çabuk. Çabuk içeri. Sen değil. Sen değil. Pamuk gel. Gel Pamuk. Gel. Gel Pamuk. Tamam. Aferin. Tamam, bunlar, bunları kapatalım. Onlar eşleşecek o yüzden. Tamam. Tamam, onlar dursun hemen. Şimdi iki erkek dışarıda olmadı mı kavga olmaz. Aslan şimdi Mira ile eşleşir.
Ne istiyorsan ya.
Dün onları eşledik. Bugün ikinci parti bir eşleşsinler. Gel, gel, gel. Pamuk şekil yapıyor. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Der gibi.
Bu kimin ya? Bu yanma şey. Panda gibi.
Şşt, hayır. Rambo gel buraya. Gel. Pamuk. Gel, gel. Gel kızım. Şampanya renkleri de güzel görünüyor değil mi?
O da gidiyor kangala kafa tutuyor arkadaş. Gel yürü. Yürü. Senin kangalla ne işin var? Bak gidip gelip ona sürtünüyor bak. Ya buraya. Şşt. Çık. Çık. Tamam hadi. Hadi. Bak bak. O, o birazdan şahmat yapar. Her yeri karıştırıyorsun. Yemin ederim kapatacağım seni. Bak birazdan kapatacağım seni. Saldığıma pişman ediyor. Kimle kavga etti bilmiyorum. Aya ayağını bir sıkıştırmış o. Gel. Pamuk. Gel. Pamuğu kapatayım. Bak bu salağı serbest bırakacağım. Sırf bu yüzden bırakmıyorum. Gidiyor geliyor kangala çatıyor. Gel kızım gel.
Fırladı ya. İçeri girdi.
Hadi gel. Pamuk. Pamuk. Gel bakayım. Bir el ver. El ver. Otur. Otur. El ver. Ver pati. Ver pati. Pati. Pati ver. Pati. Pati. Ben sana pati diyorum. Rambo. Bir ikisini daha kapatalım. Sonra kaçalım. İftar saati yaklaştı. Anca yetişeceğiz. Gel. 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 O çok yaramaz ya. Aşırı yaramaz. Kaç tane chowchow var burada? üç, dört, yedi, sekiz, bir orada dokuz, on bir, on iki, on üç tane. Bak aslan birazdan eşleyecek onu. Cilveleşiyorlar. Mira'ya bak. Tam pislik. Sirkep. Kızım. Kızım. Şşt. Şşt.